Evet, bugün Milas ilçesine bağlı Ören Mahallesi'ndeyiz. Alatepe'deyiz, Paraşüt Tepesi'ndeyiz. Ekstrem spor severlerin, yani paraşütçülerin uğrak noktası haline gelmiş durumda burası. Günlük de yoğun bir uçuş trafiği gerçekleştiriliyor değerli izleyenler burada. Bize sorarsanız Ören'in manzarası şu an çok güzel, muazzam bir manzarası var. Ekip arkadaşım da sizlere gösteriyor şu anda. Evet, hocamız burada da bütün son iplerin kontrolünü falan yapıyor. Değil mi hocam?
Şimdi arkadaşımız single uçuş yapacak. Ee, son kontrollerini yapıyor. İplerin temiz olduğunu, açık olduğunu bir göreceğiz. Ondan sonra kalkışını yapacak. Ee, biz onu buradan takip edeceğiz.
Peki, e,
Ekstrem spor, e, ekstrem sporlar arasında yirmi üçüncü sırada bir e, faaliyet yamaç paraşütü. Yani bizden çok daha e, ekstrem sporlar var bu konuda, havacılıkla ilgili. E, o yüzden yamaç paraşütü tedbir alındığında güvenli sporlardan biri. Havacılığın geneli öyle zaten. E, dediğim gibi burada sadece ihmal, e, insan faktörü, e, malzemenin kontrolü, e, meteoroloji, birçok e, etken var. Bunların hepsine uygun olduğu zaman da uçuş yapıyoruz. Ticari tandem ya da e, single uçuşlarda. E, şu an darbesi biraz fazla, çekme. E, dediğim gibi işte uygun rüzgar e, ve uygun an geldiğinde kalkışını yapıyor pilot. Ondan sonra keyifli şekilde uçuşa devam ediyor. Yani Mayıs'ta başlar. E, Eylül sonu, Ekim ortasına kadar gidiyor. Yani altı yüzün üstü büyük ihtimalle. Ee, onu daha bizim e, tabii Ördos'un başkanı Ayhan hocamız, o raporları tam kesin rakamları ondan alırsınız. Güzel bir aşağıda manzara var. Üç renk, turkuaz, koyu lacivert ve mavi giden. Yolcular çok keyif alıyor. Çevre illerden çok gelenler var. Bodrum, işte Marmaris, Datça gibi bu çevremizdeki birçok yerden artık burası duyulmaya başladı. Ören artık bilinmeye başladı ki görüyorsunuz yerleşim de her yıl burada artıyor. Bu spor da burada daha da ileri gidecektir. Her sene artıyor. Single pilotlar gelmeye başladı.
sonra uçacaksınız. Neler hissediyorsunuz?
Evet.
İlk uçuşunuz mu?
Evet, ilk defa uçacağım. Hani bayağı yüksek şu anda ve biraz korkutucu, biraz da heyecanlı ama çok güzel olacağını düşünüyorum.
Aa, korkuyorum. Oy. Artık dönmeyelim. Korkuyorum.
Ay yeter gerçekten.
Sürekli takip ediyorum. Her sene belki bu sene, belki bu sene cesaret edemiyordum ama e, hiçbir zorluğu yok. Herkes çok profesyonel. E, ilk atlıyorum ve çok memnunum. Yani hiç gerilmedim, bağırıp çığlıklar atmadım. Her şey çok kontrol altındaydı. Çok
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ben